Suriye'nin kuzeydoğusunu işgal altında tutan Y P G'nin sözde liderlerinden Mazlum Kobani kod adlı Ferhat Abdi Şahin, Al-Hadat televizyonuna röportaj verdi. A B D'nin yeni yönetimiyle Y P G arasında ortak bir program hazırlanacağını kaydeden Kobani, ancak A B D yönetiminden kimlerle görüştüğü ya da nasıl bir program hazırlanacağına dair detay vermedi. Joe Biden'ın A B D başkanı seçilmiş olmasının kendisine Suriye krizinin gerçekçi çözümü için daha büyük bir umut verdiğini söyleyen terörist, Rusya ile koordinasyonun da devam ettiğini belirtti ve Washington ve Moskova ile ilişkilerimizde dengeyi sağlamak her zaman zorlu oldu dedi. Joe Biden, Trump'tan önceki Demokrat Başkan Barack Obama döneminde DAEŞ'la Mücadele Koalisyonu özel temsilcisi Brett McGurk'ü Beyaz Saray'ın Orta Doğu ve Kuzey Afrika koordinatörü olarak atadı. McGurk örgüte açık desteğiyle tanınıyor ve Türkiye'nin ciddi tepkisini çekiyor.